Kazayı eniştem yapmadı mı anne?
Hmm.
Abim niye gözaltında?
Ya şimdi bunun kazayla alakası yok. Bu tamamen abinin şahsi fevrilliği.
Kadir'in fe...
Evet.
Aa, anne, anne,
Var ya gösteririm şimdi. Paralarım seni, paralarım Ferdi. Ya çocuk son ana kadar sıkmış sıkmış dişinde kazayı duyunca çıldırmış.
aa! Anne ne yapıyorsun ama ya?
Handan görüyorsun.
Enişte şu kaza meselesini bir anlatır mısın lütfen?
Şimdi ben sabah servise çıktım ya.
Hı.
Güzelce çocukları topladım, başlarını okşadım, okullarına bıraktım. Yalnız dönüyordum. Ben seni, şekere batır ben seni, okşama burnuna batım. İnşallah ceylan gibi antilop antilop seni.
Ya yapma Ferdi.
Oh.
Ya Ferdi, sana niye kındım diyorlar?
Ha. Şimdi ben böyle normal Türk erkeğinden daha bakımlı, daha testosteron yüklü bir mizaca sahip olduğum için öyle diyorlar bana. Kız ver bakayım bir alt dudak bana. Gel.
Ya Ferdi araba kullanıyorsun, önüne bak.
Ben bakıyorum önüme, o gidiyor kendi kendine.
Sen niye hiç evlenmedin?
Ben niye evlen... evlenmedim ben? Hep seni bekledim. Tanımadan önce de seni tanıyordum sanki. Kız ver bakayım bir alt dudak.
Ya.
Vallahi tutmayın beni. Aha da geliyorum. Atıp tutmaya. Ne?
Ferdi araba! Ferdi araba önüne bak, araba!
Araba! Yüzde yüz o hatalıydı.
Ya bırak enişte, bir de o hatalıydı. Arkadan vurmuşsun işte ya. Bir de spor araba diyorsun.
Allah'tan yalnızdım.
Sen niye öyle ikide bir yalnızdım yalnızdım diyorsun ki?
Ya ben çocuk yoktu anlamında, yoksa kim olacak, ne olacak?
Ya sen böyle stres yapınca benim boynuma boynuma ağrılar giriyor ama. Gel otur şuraya. Bak soda söyledik limonlu limonlu.
Evet, on beş dakika oldu Nesrin. Hadi gidelim.
Ay nereye Tolgacığım?
Nesrin. Nesrin bizi nasıl küçük düşürdüklerinin farkında mısın şu an? Hı? Benim setimi durdurup buraya çağırıyorlar ve hala bekliyoruz. Biz hala bekliyoruz.
Kanal bizi buraya çağırdıysa boşuna çağırmamıştır değil mi?
Bak bizim elimizde on numara bir ikinci bölüm var. O bölüm bir yayınlansın. Reytingler bir artsın. Aynısını yapacağım onlara. Hepsini sete toplayacağım. Size geç kalacağım. Kusura bakmayın diyeceğim. İşim çıktı biraz.
Geliyorlar.
Cool'uz. Rahatız.
Okey.
Tolgacığım.
Hoş geldin.
Buldum. Dramalardan.
Ne?
Değil mi? Evet.
Merhaba.
Merhabalar. Merhaba.
Beklettik sizi değil mi?
Hiç, hiç beklemedik. Biz de şimdi geldik zaten.
Sizden önce Bahri Bey'le toplantım vardı. O biraz uzadı. Mükemmel bir yaz işi getirmiş.
Bahri Bey bilir işini. Yani iyi bir hikaye yakaladı mı asla bırakmaz. Yaz işi dediniz öyle mi?
Evet, yaz işi. Tolgacığım, keşke biz de yaz işi yapsaydık. Bak sonuçlar çok kötü.
Yani daha ilk bölüm değil mi? Hani derler ya ilk bölümün günahı olmaz.
Eğer yükselerek bitirseydi sorun yoktu. Ama yüksek başladığı halde finale doğru devamlı düşüş yaşamış.
Durumu değerlendirdiğimizde proje tutmadı diyebiliriz.
Tutmadı. Çok ilginç. Yani daha ilk bölümden nasıl tutmadı denebiliyor hiç anlamadım ama.
Böyle deniyor Tolgacığım. Tutmadı. Ah. Şimdi biz sana bu projede azami özgürlük tanıdık değil mi?
Doğru.
Ve projenin başından beri bu noktaya kadar hiç ama hiç müdahale etmedik.
Doğru.
Doğru.
Maalesef artık bizim duruma el koymamız gerekiyor. Çok umudum yok ama bu işi kurtarmak için ne gerekiyorsa onu yapacağız.
Kurtarmak. Bakın şimdi.
E, şimdi şöyle aslında tabii ki haklısınız. Yani bu iş zaten bir ekip işi değil mi Tolgacığım? Bir dinleyelim önce güzelce.
Güzelce dinliyorum Nesrin.
Öncelikle bu projede kadın yok, aşk yok. Yani en büyük handikapımız bu.
Giriş biraz sert oldu. Kabul ediyorum. Ama hikaye yavaş yavaş açılacak dediğim gibi. Aslında dördüncü bölümde çok güzel bir sahne var. Şu benim kızı kurtardığım sahne. Orada normalde bir öpüşme veya yakınlaşma yok ama... Eğer siz de isterseniz belki bir yakınlaşma, bir öpücük.
Çok geç. Yani dördüncü bölüm çok geç.
Kaç lazım? Kaç kurtarır sizi?
İki, ikinci bölüm iyidir. Hatta önce o sahneyi çekelim, fragmanlara koyarız, bol bol döndürürüz.
Olmaz. Ee, olmaz çünkü hikaye zedelenir. Dediğim gibi öpüşme dördüncü bölümde. En erken. İkinci bölüme çok güveniyorum. Çok iyi yazılmış bir senaryo. Yayınlandığı zaman göreceksiniz. Çok güzel reytingler alacağız. Herkes daha mutlu olacak. Değil mi?
Tolgacığım, insanlar seni bir romantik komedi dizisiyle tanımadı mı? E şimdi haliyle bir aşk dizisi bekliyorlar. Şimdi bu noktadan sonra artık romantik komediye kayacağız.
Süper fikir.
Pardon, neye kayacağız?
Romantik komediye kayacağız.
Romantik komediye kayacağız. Hayır, çok sağ ol. Hiç gerek yok.
Ben romantik komedilerin prensi değilim. Ben yakışıklı bir kas yığını değilim. Aktörüm ben. Aktör. Aktörüm ben. Eğer kurtarılacak bir şey varsa o proje benim projem değil. Sağ olun.
Tolgacığım.
Gerildim artık biraz.
Tolga.
Kusura bakmayın.
Ya o iş bende. Merak etme. Şimdi kendisi emek verdi ya çok. Romcom'a da kayarız. Her şeye kayarız. Tamam, sıkıntı yok.
Şimdi bizim zaten başka bir toplantımız var. Siz de görüşün, tartışın, bir karar verirsiniz. Bu arada sizin beni anladığınızı düşünüyorum. Tolga Bey'in de anlamasını sağlarsınız herhalde. Ben de merak etmeyin.
Nesrin, ben her şeyi çok iyi anladığımı düşünüyorum ama kanal sanırım bazı şeyleri kaçırmış. Sen anlamalarını sağlarsın değil mi?
Tabii tabii. Tabii.
Çok sağ ol. Bir de bu her şeyi kabul etme işi var ya. Onu seninle bir arabada konuşalım ha. Hadi gel.
Biz ne konuşacağız acaba? Yol vermişler bize. Biz hala ne konuşacağız acaba?
Arabada öğrenirsin ne konuşacağımızı.
Amirim, ben nişanlımla nişan günü belirlemek için her zaman gittiğimiz çay bahçesine gittim. Ben sevdiğimi yalnız bekliyorum şimdi, yalan mı söyleyeyim? Kız abisiyle gelmiş. Ben de onu öyle görünce, yani benim müstakbel kayınbiraderle tadım kaçtı tabii. Bir de bu kayınbirader öküz gibi lafa girince
Biz seni çok dinledik kardeşim. İki bilezikle nişan mı olur ya? Dul kadın mı alıyorsun kardeşim? Yani şimdi benim merak ettiğim kısım şu. Nişanda istediğimiz zihniyeti alamayan insan düğünde nasıl olacak ki bizim istediğimiz adetlerimizi yerine getirebilecek mesela yani, değil mi? Yani biz senden altın kemer istemedik. Üç beş metre.
enişteden bu kaza mesajı gelince benim tadım kaçtı yine. Neyse dedim yine. Hadi cana bir şey olmamış dedim. Geçtik orayı da. Üstüne bir mesaj daha geldi.
En azından bir burma hani.
Çarptığı araba acayip pahalı bir arabaymış. Arka taraf pert.
Başçavuşun eşeğe mi osuruyor ya burada? Sana kızımız yok ya. Yok mu lan kız ya?
Kadir ne yapıyorsun?
Yok mu lan bana kız? He? Orada benim göz, kulak, el, mel hepsi seyirmeye başladı amirim. Kusura bakma amirim.
Abin Numan'ı bir dövmüş, bir dövmüş. Adam hastanede kim bilir ne vaziyette bil.
Tamam şu kaza işine bir gelelim. Bak abim sigorta işini hiç aksatmaz, bir yanlışlık vardır bunda.
Öder Kadir, öder.
Bana da öyle diyor, ödedim diyor ama gözükmüyor. Yani ben bir bakacağım durum ne yani. Sordurayım.
Sordur.
Sorsana.
Heh, ben, ben bir sorayım.
Sor.
Of.